Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli Camia TV izleyicileri, bir gönül sohbeti programında tekrar bir aradayız. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ben bu akşam konumuza başlamadan önce öncelikle Camia TV yayınının ümmete, insanlığa faydalı olmasını, hayırlara vesile olmasını Rabbimden dua ve niyaz ederek bugün başlamak istiyorum. Aynı zamanda bu Camia TV'mizin hazırlığında emeği geçen, bu işin başından sonuna kadar bütün aşamalarında katkısı bulunan, burada emeği geçen, şu anda benim aslında karşımda da olduğu gibi kameraman ekibimizden bu işin hazırlığına, buradaki idari boyutlarına varıncaya kadar bütün kardeşlerimden Rabbim razı olsun diyorum. Kendilerine teşekkürü aslında bir borç bildiğimi ifade etmek istiyorum. Böyle istisna bir zaman diliminde dünyamızın bir salgın hastalık vesilesi ile insanların eve adeta hani hapsolduğu bir dönemde Camia TV'miz bir ilaç gibi inşallah sizlere, siz izleyicilerimize güzel bir deva, inşallah Kur'an'ımızın, sünnet-i seniyyenin bizlere tavsiyelerini anlatabileceği, sizlere ulaşan güzel bir inşallah evlerinize akan bir su olacaktır ümidiyle ben bugünkü sohbetime başlamak istiyorum değerli kardeşlerim. Bu akşamki sohbetimizin konusu sosyal medya ahlakı üzerine olacaktır. Değerli kardeşlerim, sosyal medya dediğimiz zaman belki internet hayatının bundan yani yaklaşık tahminimce söylüyorum, bundan 20-25 yıl önce hayatımıza girmesiyle ve günden güne daha hızlanarak, daha fazla imkanlar ile beraber gündemimizde, evimizde, bilgisayarımızda, ileriki aşamalarda artık cep telefonumuza varıncaya kadar vücudumuzun bir zatihi üzerimizde taşıdığımız bir unsuru haline gelen, bizlerin iki adet dünyasının belki oluştuğu bir dünyanın devrini yaşadığımız bir alan haline gelmiştir. Bir, bizim belki şöyle birebir hayatımızda irtibat halinde olduğumuz insanlar ile şahsi olarak münasebetlerimizi sürdürdüğümüz bir alan, bir dünya var ise, ikinci dünyada internet dünyası, sosyal medya dünyası dediğimiz belki de normal hayatımızdan daha fazla münasebet halinde olabildiğimiz yer yer Böyle olması gerektiği için söylemiyorum. Bakın, dikkatinizi çekerek ama fiili bir durum olarak bunu söylememiz mümkün. İkinci bir böyle bir dünyamızın oluştuğu da artık bir vakıa, bir gerçek. Burada değerli kardeşlerim, şimdi bu sosyal medya ahlakı üzerine madem ki ikinci bir böyle bir dünya hayatımız oluştu. Bizim dinimizin bu sosyal medyadaki bizim hayatımızla ilgili, yaşamımızla ilgili tabii ki çok söylediği ve bize ulaştırmak istediği aslında söylemler vardır, emirler vardır, yasaklar vardır, tavsiyeler vardır. Burada bazı dini hususlar vardır. Bunu bilmemiz lazım, bunu hatırlamamız lazım. Yani elimizin, gözümüzün, kulağımızın, hani bu duygu dünyamızın dışında sanal alemde haram yok, günah yok, sevap yok, iyilik yok, kötülük yok, sosyal sorumluluk yok, insanlara karşı hiçbir şey yok değil. Hepsi var değerli kardeşlerim. Normal hayatımızda ne varsa sosyal medyada da var. Ben burada şunu misal vermek istiyorum. Belki şöyle bir soru ile karşılaşabiliriz. Belki şöyle bir bakış açısıyla karşılaşabiliriz. Bu bizim dünyamızda hiç olmasa değil, bu var bizim dünyamızda artık. Biz farklı bir gönül sohbetleri programında aslında ben bu misali vermiş idim. Burada tekrar bunu hatırlatmakta fayda mülahaza ediyorum. Bugün belki dünyamızda 100 veya 150 yıl önce hiçbir bu hızlı ulaşım araçları olmadan önce sadece deveyle, atla, işte değişik vasıtalar ile dünyada hani ulaşım sağlanıyor iken belki içerisinde yaşamış olduğumuz ülkelerde, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, işte Danimarka'da, Türkiye'de gibi büyük ülkelerden yola çıkacak olursak bugün trafik kazalarında ölen insan sayısı 5000 civarında, işte yaralanan da 10 binlerle olduğu ifade edilmekte. Yaralanan ve engelli kalan. İşte küçük ülkelerde bu sayı daha az olabilir ama oran olarak durum ortada. Biz hiçbirimiz kalkıp demiyoruz ki biz bu trafiğe çıkmayalım, biz bu arabaya, bu trene, bu uçağa binmeyelim demiyoruz. Biniyoruz. Bu kadar riskin olduğu bir alanda, on binlerce insanın yaralandığı, engelli hale geldiği, vefat ettiği bir alanda biz de hareket halindeyiz ve bu sahaya biz de çıkıyoruz. Biz de gerekirse o uçağın pilotu, o aracın şoförü, o otobüsün, kamyonun şoförü veya o trenin de oradaki sürücüsü haline gelebilmekteyiz değerli kardeşlerim. Neye dikkat ediyoruz? Ehliyetli olmaya. Yani en hassas bir şekilde, en dikkatli bir şekilde o işin ehliyetini almaya ve ehliyetli bir şekilde de o aracı kullanmaya dikkat ediyoruz. O araçta kimleri taşıdığımızın, eğer bir otobüs şoförü isek arkamızda 50 kişi taşıdığımızın, eğer bir uçak pilotu isek arkamızda yüzlerce kişiyi taşıdığımızın, Eğer bir kendi aracımızın şoförüysek yanımızda ve arkamızda çoluğumuzu çocuğumuzu taşıdığımızın bilincinde olarak kendi ve onların hayatını tehlikeye atmamak için ve aynı zamanda karşı tarafta belki de kaza münasebeti vesilesiyle karşı tarafa da zarar vermeme boyutuyla bu bilinç içerisinde bu duygu ve düşüncelerle o araçları kullanmaktayız. Bu sosyal medyada şu anda değerli kardeşlerim bununla ilgili bir veri yok. Ama sosyal medyanın ne kadar büyük facialara sebebiyet verdiğini, sosyal medyanın ne kadar büyük haramlara sebebiyet verdiğini, sosyal medyanın ne kadar yanlış bilgi akışına sebebiyet verdiğini, yanlış bilgi vesileleriyle insanların duygu dünyalarını bozduğunu, insanların ailelerini bozduğunu, toplumları bozduğunu, belki toplum idarelerine varıncaya kadar yansımaları olduğunu, oralara bozulmuş bir şekilde toplumları yönlendirebildiği gibi belki anlatabileceğimiz, düşünebileceğimiz nice zararları, ziyanları ve hasarları olmaktadır değerli kardeşlerim. Şimdi biz artık bu sosyal medyayı kullanmamak gibi bir lüksümüz yok. Fakat doğru kullanmak bizim görevimizdir, bir vecibedir değerli kardeşlerim. Bakın altını çiziyorum. Biz bunun ehliyet sahibi olmamız lazım. Yani bugün üzerinde duracağımız aslında en önemli konu bu konudaki ehliyetimiz nasıl olması lazım? Bununla ilgili biz neslimize, gençlerimize, etrafımıza ve kendimize biz bu ehliyeti, yani hangi bilinçlerle beraber bu ehliyeti almamız lazım? Kendimizi ne zaman ehliyeti aldık diye hissedeceğiz ve bu alanda, bu sahada sağlıklı bir şekilde sürüşümüze ve kullanışımıza geçeceğiz. Aslında özetle belki üzerinde duracağımız nokta bu olacak değerli kardeşlerim. Bizim dinimiz İslam, değerli kardeşlerim, canı, malı, insan aklını, namusu, yani daha doğrusu aslında nesli ve inancı, dini korumayı en önemli görevlerden addetmektedir. Dinin 5 maksadı vardır değerli kardeşlerim. Bakın tekrar söylüyorum. Canın korunması, malın korunması, dinin korunması. Din değerli kardeşlerim, dinde özgürlük vardır. Sadece İslam dininin korunması anlamında değil. Eğer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biz zamanında bunu biliyoruz. Necran Hristiyanlarına göndermiş olduğu valiye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada yaşayan Hristiyanların ibadetlerini yerine getirmekte hür olduğunu, yani diğer dinler bağlamında da, yani herkesin kendi dinini uygulamakta hür olduğunu ve dini korumak olduğunu, yani ben böyle özetle geçiyorum bunu. Aynı zamanda nesli korumak, aileyi korumak dinin en önemli maksatlarından birisidir ve aynı zamanda Beşinciyi zikrettiğimi düşünüyorum. Aklı korumak, insan aklını. Bir anda düşündüm ben bunu, şu anda aklıma geldi. İnsan aklını korumak da bizim dinimizin en önemli görevlerindendir. Ve bugün biz bakın bütün bu unsurların hepsine sosyal medyadan da zarar verebilecek bir hale geldik değerli kardeşlerim. Ve kendimize de bu zararı alabilecek, çoluğumuza, çocuğumuza, ailemize, teşkilatımıza, Müslüman ümmete bu zararı alabilecek de bir hale geldik bu sosyal medya üzerinden. Yani bu bağlamda olayı küçük, dar kapsamdan çok geniş kapsama kadar böyle bir anlayış vesilesiyle beraber inşallah anlamaya, idrak etmeye bugün bu sohbetimizde çalışacağız. Biz bu teknolojiyi dinin güzel saydığı, ahlakın onayladığı ve akli selimin doğru bulduğu şekilde kullanmak aslında bizim mümince bir duruşumuz olacaktır. Bu alanı amaçsız, verimsiz, kontrolsüz bir mecra olarak görmek ise İslam'ın korumasını emrettiği aslında o beş temel değeri ihlal etme olacaktır değerli kardeşlerim. Eğer teknolojiyi kullanarak biz helal kazancın yerine kumara gidebiliyor isek ki bunun üzerinden kumar bile yapıldığını biliyoruz değerli kardeşlerim. Bunun üzerinden biz tasarrufun yerine israfa sürükleniyor isek ki insanlar bugün sosyal medya üzerinden buna da israfa da sürüklenebilmektedir. İffetin yerine ahlaksızlığa sürükleniyor isek ve bunu adeta teşvik edebiliyor isek, bakın kendi paylaşımlarımız, bu konudaki kendi beğenmelerimiz, her şey ne kadar bu alanda etkili olacağını bilmemiz lazım. Merhametin yerine şiddete yönelebiliyor ise büyük bir yanlışlığın içerisindeyiz demektir. Diğer yandan bizim bu işte telefonlar, bilgisayarlar, internet, sosyal medya vesilesi ile vaktimizi boşa harcar hale geliyor isek, çevremize, sorumlu olduğumuz kişilere karşı olan vaktimizi alıyor ise, Rabbimize karşı olan vaktimizi çalıyor ise demek ki biz vebal altındayız değerli kardeşlerim. En başta kendimden başlamak üzere bu konuda kendimizi bu an itibariyle sorguya ve suale çekmemiz, bir iç hesap yapmamız gerektiğini ben burada hatırlatmak istiyorum. Artık öyle bir zamana geldik ki aynı çatı altında yaşayan fakat birbirleriyle artık elin ele, gözün göze, gönlün gönlüne değmediği bir hayat ile karşı karşıya kaldık değerli kardeşlerim. Yani bunu biz derler ya hani eğri oturalım doğru konuşalım. Tabiri caiz ise biz bu ifadeler çok önemlidir bizim atasözlerimde, sözlerimizde. Biz bu hale geldik değerli kardeşlerim. Aynı çatının içerisinde bulunup işte eşler olup, çoluk çocuk olup, anne baba vesaire bu konularda kendi özel alanımızı gasp etmesine, ona hakim olmasına bu sosyal medyanın bu bağlamda fırsat vermememiz lazım. Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki: "Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas, es-sıhha vel ferah." Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki nimet vardır ki insanların çoğu o iki nimeti değerlendirme konusunda aslında aldanmıştır diye buyurur Efendimiz. Nedir bu iki nimet? Birincisi sağlıktır, ikincisi boş vakittir. Yani aslında sağlık konusu bu da ayrı üzerinde durulacak bir konu. İşte içerisinde yaşamış olduğumuz şu anda bu zaman diliminde aslında sağlığın ne kadar nimet olduğu, sağlık kurallarına riayet etmenin, temizliğin ne kadar büyük bir nimet olduğunu da aslında ayrıyeten anlamış olduk. Bir insanlık olarak, dünya insanlığı olarak anlamış olduk. Ama boş vakit konusu bizim şu anda burada bizim konumuzu ilgilendiren alandır değerli kardeşlerim. Boş vaktimizde tabii ki şimdi biz birazdan geleceğiz bunlara. Biz sosyal medyayı kullanmamız lazım. Doğru kullanmamız lazım. Sosyal medya bizi zenginleştirecek bir hale gelmesi lazım. Bize doğru bilgiyi alabileceğimiz bir mekan olması lazım ve doğru bilgiyi aktarabileceğimiz bir mekan olması lazım. Sosyal medya aracılığıyla belki sosyal etkinliklerimizin, teşkilat hareketlerimizin, faaliyetlerimizin, cemaat ruhumuzun pekiştirileceği, daha kolay organize edileceği çok büyük nimetlerinin de var olduğunu bilmekteyiz. Birazdan bunlara değineceğiz değerli kardeşlerim. Yeter ki doğru kullanalım. Biz buradan o zaman hedefimize daha hızlı gidebilmenin ve daha doğru bir şekilde aslında bunu kullanabilmenin yolunu da inşallah bu vesileyle öğrenmiş olacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların çoğunun boş vakti değerlendirmede aslında aldandığını ifade etmekte. Demek ki bu bizim zayıf tarafımız değerli kardeşlerim. Boş vaktimizi boşa harcamak, özellikle de şu anda sosyal medya alanında boşa harcamak, onu doğru değerlendirmemek, orada Rabbimize yapacağımız bir ibadetten bizi yoksun bırakıyor ise, bizi belki spor yapmamızdan, belki istirahatimizden, çünkü spor, istirahat, bizim bir sürü farklı alanlardaki oturup bir dinlenmek, uykumuz, yani bunlardan bizi yoksun bırakıyor ise demek ki o zaman biz boş vaktimizi o noktada doğru değerlendiremiyoruz demektir.
Değerli kardeşlerim, sosyal medyada aynı zamanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylemlerinden ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın bizlere buyruğundan yola çıkarak birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Aslında demiş olduğu, bize ifade etmiş olduğu bu emirden yola çıkarak sosyal medya bizim diğer insanların belki mahremlerini açığa vurduğumuz, insanların mahremlerini ve kusurlarını araştırdığımız ve bunları orada yaygınlaştırdığımız bir yer hali ve bunun yapılması gereken bir alan asla değildir değerli kardeşlerim. Bu alan içerisinde insanların kusurlarını ve mahremlerini, yani bakın değerli kardeşlerim, biz bir Müslüman olarak, Müslüman toplum olarak bazı üzerimize gelen zararlı ve ziyanlı hususları araştırmak ile belki görevliyiz. Fakat bunu araştırmanın, bunu orada soruşturmanın, yazmanın, çizmenin sağlıklı bir şekilde yapılacağı alan burası değildir. Müslüman cemaat tarafından, teşkilatımız tarafından bu zararlı olan, ziyanlı olan şeyler yerine göre belirlenir ve bunların zararlı olduğu topluca duyurulur ve bize de bunu duyurmak, aktarmak düşer. Bu kadar. Yoksa insanların mahremiyetinin, yanlışların araştırıldığı bir yer sosyal medya asla olamaz. Bu konuda dikkatli olmamız lazım. Rabbimiz Azze ve Celle Estaizu billah ve la takfu ma leyse leke bihi ilm inne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ula. Sadakallahul azim buyurmaktadır. Ne buyuruyor burada Rabbimiz? Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. Bakın, hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Bu ayeti kerimede Rabbimiz değerli kardeşlerim bize aslında çok açık ve seçik bir şekilde şunu anlatmaktadır. Bugün bilgi kirliliğinin en üst düzeyde yaşandığı alandır sosyal medya. Kaynaksız, uydurma, yanlış şekilde göstererek yansıtma boyutlarıyla o kadar farklı bilgi akışıyla karşı karşıyayız ki ve hızlı bir şekilde bunun hangisinin doğru olduğu, hangisinin eğri olduğu, hangisinin çürük olduğunu o anda belki de kavrama ve idrak edebilme, araştırabilme noktasında da zamanımızın ve imkanımızın olmadığı o kadar hızlı kirli bilgi akışlarıyla, yanlış bilgi akışlarıyla karşı karşıyayız ki değerli kardeşlerim, bu noktada hani derler ya böyle Kılı kırk yararak biz bu işin görmemiz lazım. Oradan gelen bilgi akışlarını paylaşmak, diğer insanlara ulaştırmak noktasında çok açık bir şekilde söylemek istiyorum değerli kardeşlerim. %90 ve üzeri oranda şu anda paylaşılan şeylerin bu söylediğim manada olumsuz boyutta olduğunu çok açık bir şekilde ifade etmek istiyorum. Biz müminlere düşen bizim toplumumuzun, Müslüman toplumun ne kadar seviyeli olduğunun da bir göstergesi olmaktadır. Değerli kardeşlerim, bir öz eleştiri olarak bunu ifade etmek istiyorum. Eğer bizim toplumumuzda %90 oranında olumsuz şeylerin paylaşıldığı, din adına paylaşıldığı, toplum adına paylaşıldığı, sağlık bilgileri adına paylaşıldığı, bugün içerisinde yaşamış olduğumuz işte bu salgınla ilgili olur olmaz her şeyin paylaşıldığı bir biz Müslüman toplum isek, dönüp şöyle bir kendi kendimize bakmamız lazım Allah için biz ne yapıyoruz diye. Rabbimiz Azze ve Celle ve la takfu ma leyse leke bihi ilim buyurmakta. Kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Yani o bilgiyi değer verme. Değerli kardeşlerim, biz Müslüman toplum olarak bu bilgilere değer vermez isek, o bilgileri bizlere aktaranlar da o bilgileri bizlere artık hazırlamayacaklardır. Bize göndermeyeceklerdir. Çünkü biz onlara değer vermediğimiz için bu noktada sosyal medyayı kullanma aşamasında bunu da ayrıyeten ifade etmek istiyorum. Bir de sosyal medya bugün değişik işte WhatsApp dediğimiz farklı gruplar vesilesiyle 100 kişi bir arada, 200 kişi bir arada, 30 kişi bir arada birbirimizle adeta sohbet yazışmaları yapabildiğimiz alanlardır değerli kardeşlerim. Bu noktada da belki şunun altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bu alanlar, bakın biz şimdi konuşuyoruz. Bazen karşı karşıya da konuşuyoruz. Ben sizinle kendi kendime karşı karşıya konuşmuş gibi şu anda hissediyorum. Birbirlerimizin mimiklerinden, anlatışından çok şey anlarız biz değerli kardeşlerim. Söz vardır, söz vardır. Aynı sözü söyleriz, birbirimize kırılırız. Aynı sözü birbirimize söyleriz, seviniriz. Niye? Bakış konuşur çünkü. Mimikler, bizim dudak hareketlerimiz, bakışımız, yüzümüzdeki gerilme, kasılma, bunlar konuşur değerli kardeşlerim. Bunların hiçbirisi sosyal medyada yoktur. Birbirimizle konuları değerlendirme alanı değildir bu gruplar. Bakın bu noktada hassas olalım. Mümin kardeşlerimizin birbirlerini aşırı derecede kırdıkları bir alan haline gelmiştir. Hassas olalım bu konularda. Oldu ki bir kardeşimiz bir şey orada yazdı ve biz belki de sevinmemiz gereken bir şeyi yanlış anladık o noktada. Ona özelden arayalım. Hiç yazmayalım değerli kardeşlerim. Cevap vermeyelim. Bu tip gruplar müminlerin birbirleriyle, insanların birbirleriyle tartışma, birbirlerini orada doğruyu anlatma, etme ortamı değildir. Oralar belli bilgi paylaşımlarının hani salt bir şekilde yapıldığı bir alanlar olduğunu unutmayalım değerli kardeşlerim.
Sosyal medya ile alakalı üzerinde durmamız gereken belki toplumumuzun en zayıf olduğu noktalardan birisi de değerli kardeşlerim, kendi özel alanımızla ilgili, kendi mahremimizle ilgili, evimize, odamıza, özelimize yaklaştırmayacağımız insanları sosyal medyada da yaklaşma fırsatı vermeyelim değerli kardeşlerim. Yani ne demek istediğimi siz çok iyi anlıyorsunuz. Yani şu perdeyi çekiyoruz, evimizin içerisi o anda görülsün istemiyoruz. Ama o anda sosyal medyadaki yapmış olduğumuz bir paylaşım ile aslında olur olmadık hangi ellere biz o evimizin odasını açmış olduğumuzun farkında mıyız acaba? Dikkatli olalım bu konularda. Yani değerli kardeşlerim, bize sosyal medyayı doğru kullanmak, bu noktada ehliyetli kullanmak ve evimizi, odamızı, kendimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, eşimizi başkalarına açmayacağımızı düşündüğümüz, inandığımız mahrem anlayışımızı sosyal medyada da harfiyen uygulamamız gerekir değerli kardeşlerim. Belki bu tip noktalarda bize düşen emri bil maruf ve nehy anil münker görevini en doğru bir şekilde yapacağımız alanlardır. Oldu ki bir kardeşimizin bu noktada sizce bizce uygun olmadığını düşündüğümüz bir paylaşımı var ise o kardeşimizi özelden arayarak, uyararak gördüğümüz zaman bak bu bir Müslümana yakışmadı diyerek biz bunu önlememiz lazım değerli kardeşlerim. Ama yok o yanlış olan paylaşımı herkes onu tekrar paylaşırsa, beğenirse vesaire, hiç kimse birbirine emri bil maruf ve nehy anil münker görevini yapmazsa o zaman biz toplum olarak sosyal medyada batağa sürüklenmişiz demektir değerli kardeşlerim. Belki burada üzerinde durmamız gereken bir husus da sosyal medya aslında bizim bir malımızdır, mülkümüzdür. Sosyal medyanın sahibi değerli kardeşim, kendime de söylüyorum, sen ol. Sen onun sahibi ol ve bu senin işine yarasın. O sosyal medya senin ve benim sahibim olmasın. O beni türlü türlü felaketlere sürükleyecek benim sahibim olmasın. Ben onun sahibi olayım. Her şeyin sahibi, mülkün sahibi Allah'tır. Ama bizim malımız, mülkümüz o olsun. Ben onu gerektiği şekilde kullanabileyim. En doğru olduğu bir şekilde ben ondan istifade edebileyim. Onun üzerinde trafik yine konusuna gidiyorum. Orada bindiğim araç içerisinde o aracın adı A, B, C platformları olabilir. Ben o aracı en güzel bir şekilde kullanayım ve ben hedefime gideyim. Benim hedefim nedir? Radiyallahu anhum ve radu anh. Rabbimin benden razı olduğu ve benim de Rabbimden razı olduğum, Rabbimin senden razı olduğu, Ve senin de Rabbinden razı olduğun bir kul olabilmek. Bu bağlamda sosyal medyayı en olumlu bir şekilde, en güzel bir şekilde eğer kullanabilir ve hayatımıza devam edebilir isek, değerli kardeşlerim, en güzel bir şekilde bundan istifade etmiş ve o sosyal medyadaki hayatımızı da sürdürmüş olacağız. Ben yine bakın öz eleştiri yaparak kendimden yola çıkarak hepinize yine bir beyanda bulunmak istiyorum, bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, özel işlerimiz oluyor, çok özel koşturmalarımız olabiliyor, belki çok önemli de olabiliyor. Ama özel insanlarla bir arada oturduğumuz zaman, bir arada bulunduğumuz zaman, ailede bir arada bulunduğumuz zaman o insanlara zaman ayıralım. Gerekirse kapatalım o internet fonksiyonunu. Koyalım bir kenara. Böyle bir saatimiz olsun. Böyle bir yarım saatimiz olsun. Böyle bir oturmalarımız olsun, sohbetlerimiz olsun. Her anda yani o noktada, o seviyede ulaşılmak zorunda değiliz değerli kardeşlerim. Rabbim inşallah yar ve yardımcımız olsun. Bu alanda hani ve sebbit akdamena duasını çok yapmamız lazım değerli kardeşlerim. Bu duayı çok yapmamız lazım. Ve sebbit akdamena, ayaklarımızı yolunda sabit kıl Allah'ım. Çünkü normal aslında hayatta dedik ya, iki türlü hayatımız var artık. Normal hayatta ayağımızın kayma riski ve ihtimali 10 ise sosyal medyada ayağımızın kayma ihtimali belki de 100, belki de 1000 değerli kardeşlerim. Çünkü hiçbir kontrolü yok. Hiçbir kontrolü yok. Bu noktada bunun bu kadar riskli bir alan olduğunu bilerek ve sebbit akdamena dualarını, ayağımızı kaydırma Allah'ım dualarını bol bol yaparak, bilinçli bir şekilde ehliyeti alarak bu konuda yakınlarımıza, çevremize, aile efradımıza da bu ehliyeti kazandırarak doğru bir şekilde sürmeyi, bu aleti öğrenmemiz lazım. Belki son olarak şunu da ifade etmek istiyorum. Bu konuyu atlamış olabiliriz. Yani bu sosyal medyayı da tabii ki kullanmanın bir yaşı var değerli kardeşlerim. Yani ehliyetin yaşı 18. 17 yaşında eğer çocuğuma ben ehliyet aldırdıysam anne veya baba veya bir büyük yanında olmadan 18'e kadar içerisinde yaşadığımız birçok ülkelerde o aracı sürmesine müsaade etmiyorlar. Yani artık bebek yaşlardan itibaren sosyal medyayı çocuklarımıza kullandıramayız değerli kardeşlerim. Facia olur bu. Ya bununla alakalı uzmanların tavsiyelerine uyarak yaşı geldikçe ihtiyaca binaen doğru bir şekilde kullanmasını öğreterek onu bir sahaya sürmemiz lazım. Aynı yine trafikte olduğu gibi bugün ülkelerde yaşanan trafik kazalarının %50 ve daha fazlasının, yani bugün Almanya ve Fransa'yı düşünelim.
5000 vefatın, ölüm gerçeğinin 18 ve 25 yaş aralığında olan oranının %50 ve daha fazlası olduğunu bilmemiz lazım. Yani bu kazaların çoğunluğu yine o genç yaşlarda oluyor. Biz bugün 10, 12, 13, 14, 15 yaşlardaki gençlerimizin sosyal medyada da kaza oranlarının, yanlış yapma oranlarının çok yüksek olabileceği bilincinde olmamız lazım. Bu bilinci, bu tehlikeyi onlara da hatırlatabilmemiz lazım. Kendilerine dikkat edebilmeleri, bilincini ulaştırabilmeleri lazım. İnşallah tekrar yarın akşam saat 19 itibariyle Gönül Sohbeti programımızda, Camia TV'mizde biz veya bir başka hocamız ile, buradaki sohbet veren büyüğümüz ile buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.